Arkadaşlar merhaba. İdmanımız başlamak üzere. Aa, inanılmaz bir sıcak var ya. Sürekli bunu söylüyorum ama inanın var ya, burada yanıyoruz yani. Bu arada Ağustos'un 15'inde Hüseyin Emirlerle Kastamonu'ya gideceğiz. Kastamonu'da kamp yapacaklar bir 3-4 gün. Orada maçları falan olacakmış. Hocamızla şimdi görüştük. İnşallah güzel bir kamp olur.
Sonra geldim.
İdmanda görüşmek üzere.
Döndüm.
Evet, Hüseyin geliyor.
Çek çek çek. Çek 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 çek. Öne çık, çek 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 çek. Gel. Gel şimdi. Evet. Bir. Çek şimdi. Kaldır. 1, 2, 3, çek şimdi. Bas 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 bas. Bas hızlı. Hadi yan çek hızlı. Bas. 1, 2, 3, 4. Evet hızlı. Düz çek. Kollar çalıştır. Ver pası. Açıl yana. Döndün bas şimdi yüzü yüzünü. Başla. 1, 1, 2. Çek şimdi. Çek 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 çek. Geri gel. Evet çık. Aldım. 1, indir. Düşme. 2. Düşme. 3. Çık şimdi. 1, 2, 3. Bas. Bas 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 bas. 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 Evet hızlan. Dal yan çek. Evet. Devam. 1, 2, açıl. Evet. Hızlan şimdi topla. Hızlan.
Evet, gene Yunus Emre, Yağız, Ayaz'la beraberiz. Yunus Emre'lerin de idmanı başladı. Çekiyoruz şu an.
Evet kal. Çek. Çek. Tempoları biraz arttırsana. Ha? Hadi. Canlanın bakayım biraz. Evet.
Aferin Yunus Emre.
Aferin. Evet bravo. Hep bu tabakta olmuyor kanka.
Bravo.
Bas şimdi.
Evet, çek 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 çek. Yerinde çok öne çıkma, yerinde çek. Önde çek, önde çek. Çek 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 çek. Çık şimdi. Gel. 1 2 3. Kaldır kaldır, bas bas bas, daha hızlı bas. Hadi hızlan. İsmail daha hızlı. Evet başla. Geri geri. 1 2 yan geri. 3 yan geri. Evet. Çek öne doğru. Çek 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 çek.
Bravo İsmail.
Bas. Hızlan. Bas. Daha hızlı yan çek. Hızlandır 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 hızlandır. Hadi. Daha hızlı. Daha hızlı. Başla. Geri geri. Çık. 1 hızlı. 2 3 çık öne. Çek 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 çek. Evet. Ters ayak yapmıyor musun yani? 1 2 dengede kal, dengede kal. 3 çık. Bas, kaldır, kaldır, kaldır. Bas şimdi. Hızlan. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı, hızlan, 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 hızlan. Evet hızlı. 1 2 3. Bas şimdi. Daha hızlı çarpma, devam et. Başla.
Çalışmanın içinden geçmeyin, kenardan geçin.
Kaç oldu? Kaç oldu? Tamam. Tek. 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 Tek.
Birer tane siz yapıyorsunuz. Dinlen. Bıraktın.
Yunus Hoca gene güce dayalı çalışıyor.
Çek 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 çek. Canlı aktif.
Çocuklarla.
Aferin.
Hocam top kaç kilo?
3.
3.
3 kilocuk.
3 kilocuk. <laughs>
Çek. Son. Kaç oradan. Kaç oradan Yunus, yiyeceksin. Canavar gibi geliyor vallahi. Bak bak bak. Ne kadar hızlı görüyor musun? Süpersin be. Bas yaparı. Gel geri. Bırak. Evet. 1, 2.
Evet çocuklar şimdi top karşılama yapacaklar. Bravo Ayaz, Yunus.
Hadi gel gel gel, canlı olacak tempolu. Evet gel.
Bravo.
Yerden sektirerek de atabilirsiniz topları buraya doğru.
Aferin Ayaz.
İstersen yerden sektirerek. Süpersin be.
Aferin. Topa git. Yunus topa git. Rakip beklemeyecek seni. Gel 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 şimdi. Çık şu topa, korkma, çık. Çık, korkma. Yerden de atabilirsiniz arada. Karışık. Evet gel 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 gel. Canlı canlı canlı. Haydi rakip geliyor. Kontra yediniz. Kontra yediniz. Bu kadar mı yavaş döneceğiniz? Haydi bitiyor, az kaldı. İkileme. İkileme. Tekte karşıla. Tekte karşıla, ikinciye dokunma. Az kaldı haydi. Bırak.
Gir ortaya.
Hüseyin orta yapıyor. Güzel.
Bitir.
Şimdi bire bire çıkıyorlar. Miraç'la İsmail.
Evet orta.
Bravo. Erdem orta yapıyor.
Bitir.
Aferin be.
O savunma yapıyor. Aha. Bitir. Evet gir ortaya.
Çok güzel be.
Evet.
Bravo. Hüseyin'le birebir.
Çok iyi.
Bravo.
Yap savunmayı. Yap savunmayı Erdem, uyuma.
Güzel.
Evet. Yerini alıyor. İsmail oraya alıyor. İsmail ne kadar zor bir şey ya. Hüseyin koş hadi. Koş. Hüseyin bas. Evet koş.
Hüseyin orta açıyor şimdi. Çok iyi. Güzel. Miraç İsmail gene birebir de. Bravo. Erdem orta yapıyor. Aferin be.
Bravo.
Güzel.
Miraç koş. Orada.
Gönder. Sert. Hızlı topa. Koş. Bitir. Hadi hadi ayağını lan kullan oğlum. Oo Erdem ya bu çalımları niye yiyorsun aynı çalım ikinci?
Bravo be.
Dön savunmanı yap. İsmail nasıl orta? Koş Hüseyin. Evet bekle. Hüseyin sen kal burada. Eş değişelim. Erdem geç buraya sen. Hüseyin sen geç İsmail. Bekle. Hüseyin geç ortaya. Geç ortaya sen İsmail yap. Koş orta yap. Koş. Koş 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 hadi. Al İsmail al. Erdem. Geç oraya. Erdem geç oraya. İsmail top. Oğlum onu oraya bıraksan onu oraya bıraksan. Niye topları bir daha açar? Bak bu da ona bırak. Hadi. Sert bas hadi. Hızlı git topa. Sert. Ayağın üstüyle. Yap koşun. Oğlum ayağın yanıyla değil. Üstünde ya. Bitir. Havada bitirmen gerekiyordu. Hızlı dön. Havada bitireceğim. Havada ya. Evet. Orta orta orta. Bırak bırak topu bir kere. Orta orta. Yap koşunu yap koşunu sen. Bırak onu. Bitir.
Hocam ortaya mı?
Evet.
Bağcık kısmıyla. Ve destek ayağın topun yanında.
Yunus Emre'ler şuta geçti. Yunus Emre kalede.
Çok geri gitme, gel biraz daha.
Tam bu kısmına ve ayağının tam buradaki kemiği bağcık kısmıyla ortasına destek ayağın tam topun yanında. Ne bir santim önünde ne bir santim arkasında. Tam yanına doğru ayarla, odaklan ondan sonra. Bravo kale. Evet. Sırayla. Ayaz gel. Yakınlaşıyor mu? Hatırlatayım mı? Tamam.
Ah be.
Ucuyla vurdu. Topa vuruşundan belli. Ucuyla vurdu. Odaklan. Ondan sonra acele etmene gerek yok. Vaktimiz var da.
Burayı istiyorum.
Ayaz seninle dalga geçiyor şu an.
Bravo.
Göz geç kale.
Yağız kale. Ayaz.
Yunus hadi bir fotoğraf çektir bakalım.
Ne haber?
Evet, Yunus Emre geliyor şimdi.
Yaklaş bana. Gel. Bak. Bir tane benim dediğim gibi dene. Sen kendi vuruşuyla yapma.
Bravo.
Bak. Ne güzel vurdu.
Aa, güzel. Evet arkadaşlar, yayını kapatıyorum. Bugün de bitirdik idmanı. Hem güce dayalı şut, orta, pas. Çok güzel, çok verimli bir idman geçirdik gene. Bir dahaki idmanda görüşmek üzere.